Sonnur yapma şunu dedim.
Küçük aptal.
Sensin aptal.
Seninle oynadım.
Oynama dedim ya, oynama dedim sana.
Çek şunu. Bir mendil gibi kullanıp attım.
Ay kesin bir daha istemeye gelmezler beni.
Abla bak. Ben diyorum ki haber yollarsak gelirler.
Nasıl haber yollayacağız peki?
Bak mesela dayımla... Yok dayım olmaz. Başka bir şey düşünüyorum.
Kuduz ne ısırıyorsun? Sensin kuduz. Sen niye beni boğuyorsun?
Sussana küçük aptal, bir şey düşünüyoruz şurada.
Oo, bu bir mucize. Jale düşünüyor.
Gidip konuşayım şu Korkut odunuyla. Seni bir tek şartla affederim diyeyim. Süha'nın kapısını çal. Nusret'in amca mehpareyi verecekmiş. Hemen istemeye gelsinler de diyeyim. Sonra da geleyim.
E, peki Korkut Süha'nın evini nereden bilecek ki?
Kahveden arkadaşlar.
Aa, Süha kahveye de mi gidiyor?
Geçme.
Jale, ölümü öp ne olursun şu işi hallet. İstikbalim söz konusu ya.
Bak abla, bunu sadece senin için yapıyorum. Yoksa Korkut odunun yüzünü göreceğimden değil.
Korkut odunun sonunda bir işe yarayacak galiba abla.
İnşallah, inşallah.
Alo, Korkut neredesin? Görüşmemiz lazım. Çok önemli. Hemen. Gazetecinin önünde ol.
Hadi Jale, Ay Allah'ım inşallah Süha'yı bulur.
En güzel bayram bu bayram herkese mutlu olsun. En güzel bayram bu bayram herkese mutlu olsun. En güzel bayram bu bayram herkese mutlu olsun. En güzel bayram. Baba ben bayram gazetesi almaya gidiyorum.
Üstüne bir şey alacaksın değil mi?
Evet baba, portmantodan.
<laughs> Allah Allah.
Enişte sen beni dinlemeye devam et. Bir şekilde hani ya çifte düğün hesabı. Ha, anla.
Ben öldükten sonra yaparsınız çifte düğünü.
Ya hanım sen insanı öldürürsün be. <laughs> Ulan.
Enişte pardon ama sen de insanı öldürürsün. Bir saattir dilimde tüy kalmadı be. Enişte beni baş gözet. Ha?
Evladım bak ben sana bir şey söyleyeceğim.
He.
Başın gözün oynamasın. Eğer bir Allah'ın kulu seni istesin, ben de sana davullu dernekli bir düğün yapacağım. Ha.
Harbiden mi? Söz mü? Ver ellerini öpeyim. Ver ellerini öpeyim. Ah canım eniştem. Söz tamam mı? Bak düğünü dernekli dedi. Ablam sana da geçmiş olsun. Edasına yandım yandım, uykulardan uyandırdım, alkanlara boyandırdım. Cengiz'inden korkmayacağım. Ay.